Herkese merhaba. Matrisler konusunda ustalaşmaya hem de bunu rekor bir sürede yapmaya hazır mısınız? Önümüzdeki beş dakika boyunca sınavlarda karşınıza çıkabilecek en ama en kritik bilgilerin üzerinden geçeceğiz. Kemerlerinizi bağlayın, başlıyoruz. Evet, o malum gün yaklaşıyor değil mi? Matrisler, satırlar, sütunlar. Biliyorum hepsi bir araya gelince, özellikle sınav stresiyle birleşince biraz göz korkutucu olabiliyor. Ama hiç merak etmeyin, yalnız değilsiniz ve en doğru yerdesiniz. İşte tam da bu yüzden buradayız. Panik yapmak yerine en temel, en çok sorulan ve en çok puan getirecek konuları şöyle hızlıca, kafa karıştırmadan bir özetleyeceğiz. Sınavdan önceki o son altın tekrar gibi düşünün. Her sağlam yapının temeli olduğu gibi bizim de işe en temelden başlamamız lazım. Yani matris dediğimiz şey tam olarak neydi sorusunu bir cevaplayalım. Bu temeli doğru atarsak emin olun gerisi çorap söküğü gibi gelecek. Aslında olay bu kadar basit. Matris, bildiğiniz sayıların özenle düzenlenmiş bir tablosu. Genellikle A, B gibi büyük harflerle isimlendirilirler ve sanmayın ki sadece matematik dersinde kalıyorlar. Programlamadan tutun, mühendisliğe kadar her yerdeler. Mesela bakın, ekrandaki matrisin yatayda iki tane satırı, dikeyde de üç tane sütunu var. O yüzden biz buna ikiye üçlük bir matris diyoruz. Unutmayın, bu sıralama hep aynıdır. Önce satır, sonra sütun. İşte bu M ve N olayı var ya, bunu aklınızdan çıkarmayın. Çünkü birazdan göreceğimiz çarpma işleminde bu bilgi resmen hayat kurtaracak. Kuralımız neydi? Her zaman önce satır sayısı, sonra sütun sayısı. Bir de sık sık karşınıza çıkacak iki özel arkadaşımız var. Eğer bir matrisin satır ve sütun sayısı birbirine eşitse, yani ikiye ikilik, üçe üçlük gibi, ona kare matris diyoruz. Birim matris ise, hani çarpmadaki bir sayısı gibi düşünün, bir nevi etkisiz eleman. Bir matrisi birim matrisle çarptığınızda sonuç kendisi olur, değişmez. Tamam, şimdi biraz özgüven kazanma zamanı. Sınavda rahatlıkla puan alabileceğiniz en basit işlemlere geldik. Toplama, çıkarma ve skaler çarpma. Çünkü bunlar gerçekten cepte diyebileceğimiz konular. Bakın, tek bir kural var, o da şu. Boyutlar birebir aynı olmalı. Eğer ikisi de ikiye üçlükse tamamdır. Sonra ne yapıyoruz? Sol üstteki sayıyı diğer matrisin sol üstteki sayısıyla, sağ alttakini sağ alttakiyle topluyoruz ya da çıkarıyoruz. Bu kadar basit. Bu işlem belki de en kolayı. Size bir matris verip bunu üç ile çarpın dediklerinde yapacağınız tek bir şey var. Matrisin içindeki her bir sayıyı, ama bakın istisnasız her birini tek tek üç ile çarpmak. Bitti. Evet, şimdi derin bir nefes alın ve arkanıza yaslanın çünkü en önemli yere geldik. Sınavlarda en çok hatanın yapıldığı, en çok puanın kaybedildiği o meşhur konu, matris çarpımı. Ama kurallarını bilirseniz aslında hiç de korkutucu değil.
İşte bu kuralı adınız gibi bilmelisiniz. İki matrisi çarpabilmenizin tek bir şartı var. Birinci matrisin sütun sayısının ikinci matrisin satır sayısına eşit olması zorunda. Eşit değillerse o çarpma işlemi yapılamaz, nokta. İşin güzel tarafı ne biliyor musunuz? Bu kural sağlandığında, yani ortadaki n sayıları aynı olduğunda ortaya çıkacak yeni matrisin boyutunu da önceden bilebiliyorsunuz. Nasıl mı? Dışarıda kalan sayılarla, yani M Y P'lik bir matris elde edeceksiniz. Bu işlem sonunda doğru yolda mısınız diye kontrol etmek için harika bir ipucu. Lütfen bu uyarıyı asla unutmayın. Normal sayılarda üç kere beş ile beş kere üç aynı şeydir. Ama matrislerde A çarpı B ile B çarpı A genellikle birbirinden tamamen farklı sonuçlar verir. Yani sıralama hayati derecede önemli. Geldik bir başka basit ama çok güçlü kavrama: transpoz. Gösterimi de basit, matrisin üzerine küçük bir T harfi koyuyoruz. Sınavlarda özellikle özellikleriyle ilgili sorular gelir. Gördüğünüz gibi elimizde gayet standart ikiye ikilik bir A matrisi var. Şimdi gelin bunun transpozunu nasıl alacağımıza bakalım. Bakın ne oldu? Tek yaptığımız şey satırları sütun yapmak. İlk satırımız neydi? bir, iki. Şimdi o yeni matrisimizin ilk sütunu oldu. İkinci satır olan üç, dört de ikinci sütunumuz oldu. İşte transpoz dediğimiz olay tamamen bundan ibaret. Bu üç özellik sınavların adeta demirbaşıdır. Birincisi, bir matrisin transpozunun transpozunu alırsanız matrisin kendisine geri dönersiniz. İkincisi, toplamanın transpozu, transpozların toplamına eşittir. Ama dikkat, en tehlikeli ve en çok sorulan üçüncüsü, çarpımın transpozunu alırken matrislerin sırası değişir. B başa gelir, A sona. Bu tuzağa düşmeyin. Yeterince teori konuştuk. Şimdi bu bilgileri alıp gerçek bir sınav sorusunda nasıl kullanacağımızı görelim. Hadi bakalım, kolları sıvama zamanı. Hah, işte karşımızda klasik bir matris çarpımı sorusu. İlk ne yapıyorduk? Durup bir nefes alıyoruz ve boyutları kontrol ediyoruz. A matrisi ikiye ikilik, B matrisi de ikiye ikilik. Birincinin sütun sayısı iki, ikincinin satır sayısına ikiye eşit mi? Eşit. Harika, bu çarpma yapılabilir. Sonucunda ikiye ikilik bir matris olacağını şimdiden biliyoruz. Kuralımız çok net, birincinin satırı, ikincinin sütunu. Sonuç matrisinin her bir elemanını bu yöntemle bulacağız. Mesela ilk elemanı, yani sol üst köşeyi bulalım. A'nın ilk satırını alıyoruz, yani bir, iki. Bunu B'nin ilk sütunuyla, yani iki, bir ile eşleştiriyoruz. Şimdi karşılıklı elemanları çarpıp topluyoruz. bir çarpı iki artı iki çarpı bir. Bu işlemi her bir pozisyon için tek tek dikkatlice uygulayacağız. Ve işte o adımları sabırla ve dikkatle tamamladığımızda karşımıza çıkan sonuç bu. Her bir elemanı hesaplarken acele etmemek en önemlisi. Gördüğünüz gibi kuralı bildikten sonra soru çözülüyor.
Sınava girmeden önce son bir kez şu üç kuralı zihninize kazıyın. Özellikle o çarpma yöntemi ve transpozdaki sıra değişimi en kritik noktalar. Bu kurallar sizi pek çok hatadan kurtaracak, bana güvenin. Ve kapanışı yapmadan önce size şöyle ufak bir beyin fırtınası sorusu. Telefonunuzda kullandığınız o havalı fotoğraf filtreleri var ya, aslında onların bir resmin piksellerini temsil eden dev bir matrisi başka bir matrisle çarparak renkleri değiştirdiğini biliyor muydunuz? Evet, matrisler sandığınızdan çok daha fazla hayatımızın tam ortasında. Sınavınızda bol şans.